Yani ben de Seth Goal.
Selam millet, ben Ghosted. Ve bugün sizlerle Kuru Gamepad'in yepyeni bir Garry's Mod bölümüyle karşınızdayız.
Evet.
Başlangıçta gördüğünüz gibi o icadı yapacağız ama çok kısa bir icat olacak. Çünkü bunu o Five and Freddy's'in videosunu çektikten sonra çekiyoruz.
Hani hala da Fox.
Amin. <laughs> Hatırlatmayalım.
Bu arada ben neyim?
Golden Freddy.
He?
Golden Freddy.
Golden Freddy miyim?
Evet, tamam, neyse. Evet, başlıyoruz. Şimdi çok kolay bir sistem arkadaşlar. Sadece şurada oluşturma listesinden şu şeyi çağırıyorsunuz.
Kanka arkana bak.
Sakın. Hayır, kill yazmadan olmaz gerizekalı.
Golden Freddy miyim hala?
Evet.
Tamamdır.
Ne yaptın lan kendine? Error. <laughs>
Error mu?
Evet.
Ya abi ya.
Evet abi, dur dur video çekiyorum oğlum. Şu şeyi çağırıyoruz.
Golden.
Sonra buradan iticiden şu ileri geri ayarlarsınız siz. Şu şey modeli, şu modeli seçiyoruz. Ve bunun arkasına direkt yapıştırıyoruz. Şu ana kadar her şey tamam. Ve şimdi düğmeye ihtiyacımız var. Düğmeye geliyoruz. Şuraya bir adını yazalım. Burak Bala, ay Burak soyadını vermiyorum. Burak Mal yazalım. Buraya da simülate etmek için tuş. Şimdi arkadaşlar iticiyi çalıştırma tuşunu, ileri tuşunu, bunu aynısına giriyoruz. Ben de shift'ti zaten. Yine shift yapacağım. Sonra buradan modeli seçiyoruz. Burak götürme, Burak getir onu Burak. Burak o.
Ya ben Burak değilim, ben Seth Goal'um.
Ha, <laughs> oldu lan kapa o.
Ben en çok sevdiğim isim Seth.
Tamam.
O anlamayanlar için aha bu.
Şimdi arkadaşlar
Seth Goal.
tamam şimdi bir duvar çağıralım hemen. Duvar çağır Burak.
Seth.
Duvar, duvar, duvar. Duvarken <laughs> tamam. İdare edeceğiz artık. Burak lan tamam lan ben senin. Neyse evet, bunu şimdi şöyle.
Al.
Bunu şey yapsana abi. Çevirsene. Benim fare bildiğin gibi. Ha tamam böyle.
Bıraksan diyorum.
<laughs> Tamam abi hadi çevir.
Bu çevrilmiyor ki.
Çevir oğlum.
Bu çevrilmiyor.
Ha okey. Şey ya.
Ha, çevriliyor, tamam.
Ha. Şey yap. Neyse tamam, böyle de idare ederiz. Ne yapacağız artık. Şimdi düğmeyi alıyoruz. Burak yapma Burak. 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 <laughs> Burak. Burak Allah belanı versin. Tamam oğlum. Videoyu bozma. Evet arkadaşlar. Sonra bunu
Bir dakika, ben neyim? Bir dakika, bir dakika.
Foxy.
Ha.
Heps, bu düşmedi hala. Hah, düştü. Bunun üstüne düğmemizi koy. Tamam, bunun üstüne düğmemizi koyuyoruz. Düğmeyi yarattım. Sonra çekiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi havaya uçtu. Evet gençler. Bugün insanlık için küçük ama benim için büyük bir adım. Bugün ilk defa süper bombalarımızı deniyoruz. Evet, yanımda şu anda denek ürünümüz Seth Gould, yani bir kaşar olan Burak var. Evet Burak, yorumlarını alayım.
Ben sıçmaya gidiyorum.
<laughs> Yürü git. Yürü git, bir daha gel bana. İnsanlık için büyük olan adam öldü.
Lan!
Neyse biz patlatalım.
Dı dı dın dı dı dın dı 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 dın dı dı dın dı dı dın dı dı dın.
Çalışsana lan. Çalış.
Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor lan?
Evet, çalışmış.
Vallahi.
Evet gençler, şu anda dünyanın en büyük patlamasını yaşıyoruz. Bunun üzerine bir de dinamit koysaydık lan. Meteorlardan nefret ediyorum.